hapishanedeyken artık yeter dediğiniz bir an oldu mu? Tabii her zaman oluyor. Şebin Karahisar cezaevinde hücrede hayatımda Allah'a en yakın olduğum yer orası oldu. Ramazan ayıydı hücrede. iftarla savur arası gece yarısı. Çok bunalmıştım. Hücrenin parmaklıklarına tırmandım. Başladım Allah'a yalvarma. Ya Rabbi çok bunaldım. Çok daraldım. Her taraf senin değil mi? Her yer senin değil mi? Yaradan sensin. Kurtar beni buradan. Çıkar. Hem yalvarıyorum hem ağlıyorum. Böyle şakır şakır gözümden yaşlar. Ne kadar zaman geçti diye Bir saat mi geçti, ne kadar zaman geçti. Dua Allah'la konuşmak. Allah'la konuşuyorum burada. Öyle bir zevk almaya başladım ki bu kadar yaşıma geldim. Hayatımda öyle bir zevk. Hiç ne duydum ne aldım. Ya Rabbi dedim ben vazgeçtim. Beni buradan çıkarma. Ama benden de bu zevki alma. Bu sefer ters yalvarmaya başladım. Öyle bir anım var. İşte ondan sonra da kendimi dışarıda buldum işte Cenab-ı Hak'tan. İsteyip hiçbir şey yok. Hele bir de işten, bir de gözyaşı dökebilirsen alamayacağın hiçbir şey yok. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Beni bu tehlikeli, bu pislikler dolu hayatın içinde koruyan tek şey namaz oldu. Namazım oldu. Namaz insanları bütün tehlikelerden korur, muhafaza eder. Önünü açar, yolunu açar. Gençlere tavsiyem üstadımızın dediği gibi inat etmek istiyorsan namaz kılmakta inat et. Mesela şimdi gidip belediye resimden görüşemezsin, randevu alamazsın, kolay kolay görüşemezsin. Ama Allahu Ekber dedi mi Allah'ın huzurundasın. Hiç aracı yok. Direkt huzuruna çıkıyorsun ve ona bütün arzını ona anlatıyorsun. Namaz Allah'la konuşmaktır, dua Allah'la konuşmaktır. Sonra benim tecrübem var. Allah'tan isteyip de, ısrarla isteyip de alamayacağımız hiçbir şey yok. Kesinlikle yok. Buna inanın. Senin bir evladın olsa, gelse otursa önüne, diz çökse, ağlasa, ağlasa, yalvarsa, babacığım ne olur bana şunu ver. Dayanabilir misin? Verirsin. Yani seni yaradan yoktan var eden Allah seni en çok seven. Ona yalvarıp bir de iki de gözyaşı dökebiliyorsan, hayırlıysa istediğin vermemesine imkan yok. Tecrübelerim bunu gösterdi.